Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Let's'in on iki parçadan oluşan hayvanlar oyun hamuru setinden bir sürü güzel hayvanlar yapacağız. Öyleyse başlayalım. Evet, kutumuzu açalım. Bir tane kahverengi oyun hamuru, bir tane sarı oyun hamuru, bakalım, bir tane yeşil ve son olarak da mavi bir oyun hamuru çıktı. Şimdi içerisinden kalıplarımızı inceleyelim. Şöyle bir ördek, bir gergedan, bir aslan, bir tavşan, bir kanguru, bir yunus, bir zürafa ve bir de fil çıktı. Ben bunlara ek olarak bir tane merdane, bir kutu göz, bir kürdan ve bir çubuk, dört tane de renkli A dört kağıdı getirdim. Öncelikle ben sarı civciv yapmak istiyorum. Sarı hamurumu alıp başlıyorum. Hamurumu ilk önce elimde yumuşatıyorum. Yuvarladıktan sonra şu şekilde hafif bastırıyorum. Kalıbınızın büyüklüğü kadar açsanız yeterli olur. Civciv kalıbımı alıyorum. Bu şekilde koyup bastırıyorum. Tüm kenarlarının bastırdığınızdan emin olun. Zaten kolay bir şekilde şöyle kenarından tutup çekebiliyorsunuz. Ve çok tatlı bir civcivimiz çıktı. Civcivimi bu şekilde koyuyorum. Ve civcivime bir tane göz yapıyorum. Kahverengi bir tavşan yapmak istiyorum. Tavşanımın boyutu için yeterli bence. Tavşanımı bu şekilde bastırıyorum. Ve çok güzel bir tavşan çıktı ortaya. Gördüğünüz gibi. Tavşanımı da böyle koyuyorum. Şimdi mavi bir yunus balığı yapacağım.
Bu şekilde kolayca çıkıyor. Böyle bir minnak bir yunus yaptım. Şimdi zürafa yapmak istiyorum. Zürafa kalıbımı aldım. Bu şekilde yeterli. Ve bastırıyorum. Ve kalıbımdan kolayca çıktı. Şimdi zürafamın üzerindeki sarı beneklerini yapacağım. Elimde ufacık yuvarlamam gerekiyor. Yuvarladıktan sonra böyle bastırdığınızda hafif bu şekilde üzerine koyabilirsiniz. Ve zürafamın beneklerini de yaptım. Yeşil bir gergedan yapacağım. Tamamen hayal gücünüze kalmış. İstediğiniz renkte yapabilirsiniz hayvanlarınızı. Bu şekilde kalıbımı bastırıyorum. Şu şekilde çok tatlı bir gergedan yaptım. Gergedanımı böyle koyuyorum. Aslan yapmak istiyorum. Bu kadar yeterli. Şimdi kalıbımı koyuyorum. Bu şekilde bastırdım. Ve çok kolay bir şekilde kenarları kalktı. Ve aslanım da hazır. Şimdi sıra geldi hayvanlarımın gözlerini yapmaya. İlk önce hepsine birer tane göz takıyorum. Gözlerini taktıktan sonra bazı eksik parçalarını tamamlıyorum. Aslan için sarı renkten yele yapmam gerekiyor ki biraz aslana benzesin diye. Bir de kuyruğunun ucuna biraz sarı kuyruk yaptığımız zaman daha çok benzemiş olacak.
Ve yelesini yapmak için ben kürdan kullanmayı tercih edeceğim ya da siz çubuk kullanabilirsiniz. Bu şekilde detaylar verebiliriz. Şimdi hayvanlarımı buradan bir renk seçeceğim. Ben maviyi seçtim. Hayvanlarımı tek tek alacağım. Bugünkü videomuz bu kadar. Birbirinden güzel bir sürü hayvan yaptık. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Gelecek videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.